Arkadaşlar bugün kartlarımı düzenleyeceğim. Kendi milli takımımı yaptım az önce ve kalecim kayboldu. Kaleci. Ve kendi takımımı yaptım ama kalecim kayboldu. Lan kaleci şimdi gördüm ben de. He burada. Arkadaşlar kartlarımı toplama videosu burada. Bugünkü dördüncü videom. Diğer videoları da izlerseniz. Aynı tişörtlüyüm zaten. Onları da izleyin. Bir sürü video çektim. Adlarını hatırlamıyorum. 2 yeni seri oldu galiba. Ya da 3 mü? 3 mü 2 mi ne? Öyle 2 seri oldu. Kartlarımı toplayacağım şimdi. Oo. Gomis falan var. Ay, Galatasaray'da oynadığı Gomis'in zamanlar çok güzeldi ya. Şimdi arkadaşlar kendi takımımı koyacağım. Şunların içine. Muslera'dan anlarız sanki. Burada bende bir sürü takımlar var. Hatta bugün takımlardan daha fazla ayarlayabiliriz. Bunları sakın çöp atmayın bu arada. Çok güzel işe yarıyor. Kart alırsınız. Girmiyor. Bunların hepsi sığar mı bilmiyorum ya. Allah'ım ben yandım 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 ama. Çok yoruldum bu arada ha. Bir sürü video çektim. Bu arkadaşımla kahvaltıya gideceğim. Anne baba olmayacak. Çok güzel olacak. Anne baba olmayınca rahatız abi ya. Arkadaşım dedi ki çok özel bir tarif biliyorum. 40 liraya yapılıyor dedi. Ben de hadi yapalım o zaman dedim. Yarın yapalım dedi. Tamam olur dedim. Ben de öyle. Arkadaşlar burada dardan son çıkan kazanır geliyor. Yaptım. 1 Nisan. Yapmadım tabii ki de. Çünkü ne olmuş? 200 abone gelmemiş. Hayır abi ben bu kadar yoruluyorum. Uğraştım yani bu video için. Ben niye uğraşmayayım? Ah. Arkadaşlar gelsin. Gel hemen at. Hemen abone ol şu an. Şu an abone ol. Dardan son çıkan kazanır gelecek bak. Söz veriyorum. 200 abone olalım. 200 ama. Bakın arkadaşlar. Okullar bitmeden 200 abone gelsin. Bugün 1 Nisan. Okullar bitmeden 200 abone gelsin. Çünkü bu sınıf arkadaşlarımla çekeceğim. Ortaokuldaki arkadaşlarımla çekersem olmaz. Onları tanımıyorum etmiyorum artık. Yani daha tanışmadık. Yaz tatilini çekersek de olmaz. Niye? Niye çekeyim abi? Yaz tatili neden? Biz tatil yapamaz mıyız? Bu arada yaz tatilinde bayağı video gelir.
Ben ne zamandır video atmıyordum, o yüzden video attım. Ama bakma şey nerede? Şunu mu? Sıkacağım sana. Tamam, böyle kalsın. Takımımız Muslera'dan anlaşılır. Bu bitti. Bu da yedeklerimiz, yedekleri koymayacağım. Bir de bir olmazsa şey yapalım, Fenerbahçe oyuncular. Bu FB'de oynuyordu, okeyim. FB'de oynayan oyuncular yapıyorum şu an. Bu of çok ağır. Bu ne lan? 2x9 kamera ne alakalı? Bir dakika. 2 tane 9 volt. Anladım da kamera ne alaka? Şunları da koyarız. Bu ne? Bu Etto, Etto, hey Pablo. Arkadaşlar şimdi bir sürü ayarlayacağım. Adana Demirspor bu ne? Manchester United. Bir sürü takım ayarlayacağım. Tabii ki de çoklu oyuncular gelirse. Alex. Alex zaten var lan. Çüş ya çüş, bir sürü Alex git lan. 3 5 tane Alex'im oldu. Chelsea. Chelsea vardı ama galiba. Neymiş? Merkez orta saha İngiltere. Nerede oynuyorsun abi sen? Pele. Hey Pele Pele Pele. 100 birlik Pele var. Melek Pele Melek. Ay ağlayacağım şimdi. Aa, İngiltere oyuncular var burada. Harry Kane var mıdır? Harry Kane burada var. Harry Kane alalım buradan. Buradan. Burada, burada, burada bir yerde. Harry Kane burada bir yerde. Az önceki videoda çektim Harry Kane'i. Harry Kane. Real Madrid. Nerede varsın? Lan az önce buradaydı. Real Madrid. A Madrid ya bu. He, bu şey neydi? Real Madrid. Arda Güler varsa koyarız. Bu da FB'den, bu kim bilmiyorum. Ama çok kötü. Neyse olur. FB'ye uyarsın sen. Eski galiba. Beşiktaş'ta yaparız. Beşiktaşlılar da var.
Christian Altı. Şey depremden almıştı. Ankara Gücü, Ankara Gücü. Adana Demirspor'muş. Ankara Gücü tekrar. Oha. Çok güzel oldu. Beşiktaş. Valentina Rosier. Bu Rosier'i aldım. Tekrar Rosier. Barcelona'lık var. Trabzonspor Eren Elmalı. Trabzon. Hepsine yetecek mi bakalım. Oo, Trabzon bayağı geldi. Oo. Trabzon 4 oldu. Trabzon. Oha. Oo, bir tane daha. Bravo. Bunlardan net yaparım bu arada Trabzon. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olmuş. Güzel çoklanmış Trabzon. Dele Alli var Beşiktaş. Kerem, Kerem, Kerem. Chelsea, Chelsea'li bir tane adam vardı burada. Sensin Chelsea. Kerem, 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 Chelsea. Chelsea, Chelsea, Dele Alli. Batshuayi. Valencia. Beşiktaş çok yazdı lan. Dybala Roma. Dybala gerek yok. Torreira. GS'ye. Torreira var. Valencia. İki Valencia çıktı. Valencia, Valencia. Bilmiyorum. Galatasaray Kerem Aktürkoğlu aldık bunu da. Galatasaray Nelson. Hala oyunda. Vincent Rosier. Rosier'e koydum. Beşiktaş. Beşiktaş bir sürü var ondan sonra. Cristiano Atsu'yu geç. Galatasaray Muslera geldi. Bu kim bilmiyorum. Neymiş? Hadzimovic. Trabzon'a tekrar. Trabzon neredesin? Kaybettik Trabzon'u. Ha, Trabzon buradaymış. GS Yusuf Demir geldi. Ama artık oynamıyor. Oynamayanları da koyalım ya şunu. Beşiktaş Cenk Tosun'u bitirdik neredeyse lan. Kerem'in hepsini koyacağım. Kerem, Kerem, Kerem. Keremleri at buna. Chelsea, Chelsea, Kerem. Kerem sol kanatta oynuyor. Kerem'i koyabiliriz bizim oyuna.
Kamera beni çekmiyor. Başım ağrıdı. Başım dönüyor bakmaktan. Çok yoruldum. Viking Torreira tekrar geldi. Viking Torreira. Delali tekrar varmış. Delle delle Delali. Delali. Dayıbalı istemiyorum, gördüm az önce. Delali. Pancimani. Cristiano. Bu da Bayern Münih. Bayern Münih de yapabiliriz bu arada. Bayern Münih'ten bayağı oyuncu var. Şimdi ona bakalım. Pele. Ay bunlar çok iyi olanlar. Mbappe, PS, Salah, Liverpool, Eto'o, Maradona, Lewandowski. Bunlar çok iyi oynayanlar. Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski. Cenk Tosun varmış. Roma ya, Roma istemiyorum Roma'yı. Roma hiç kimse almaz. Milli şeyleri ürettim. Şey yok sade. GS. GS de var burada. Manchester City, All Stars kartı var. Gol. Bu neymiş? Bayern Münih mi bu da? Manchester City. Manchester City ya da Bayern Münih'e hazırlayalım. Manchester City, Chelsea, Manchester, Chelsea, Manchester, Liverpool. Video uzuyordu. Bayern Münih lan bu. Celta Vigo, burası. Bu neymiş lan? Böyle şeyler mi var? Manchester City, Juventus, FB'ye geldi. Attila Siyazı. Böyle bir oyuncu mu vardı FB'de ya? Hatırlamıyorum. Adam burasında ben var ha. Hiç kendine bakmamış. Laf ettim buradan. Sana meydan okuyorum. <laughs> Aslında takipçilerimi göstersem anlar da. Aha Altay Bayındır. Aha Altay Bayındır. Bu net FB'lik. Değilmiş. Lan yırtıldı lan, kart yırtıldı. Lastik yırttı. Bunu istemiyorum, gereksiz. Bunu da istemiyorum, gereksiz. Real Madrid. Var ama gereksiz ama koyalım. Barcelona gereksiz. Barcelona gereksiz. Manchester United. United.
Ama Manchester United'da oynadı. FB Zec var. FB, FB, FB. Trabzon Hamsik. Hamsik diye bir oyuncu var oğlum. Tövbe estağfurullah. Liverpool Van Dijk var. Manchester City. Bozok, Trabzon, Edin Dzeko. Edin Visca'ymış. Bunlar Trabzon'a gidiyor. Ben bunları çocuğa satarım. <laughs> Tamam, bunlar gereksiz. Bu da gereksiz. Bu da gereksiz. Bu da gereksiz. Bunları lastikle. Sana baktık mı? Sana bakmadık galiba. Sana baktık. Baktık baktık, seni hatırlıyorum. Seni hatırlıyorum bir anda. Evet. Bu gereksiz. Sana baktık mı? Bakmışız. Bu da gitti. Bu da gitti. Okey. Atletico'da Aston Madrid. Aha bu. Arda Güler eski oyunculardan 89,5 vermişler. Koyalım ya FB'ye. Kaç tane lastikti lan bu? Bir tane olsan yeter lan. Değişik. Bunların gereksiz, gereksiz, gereksiz. Gereksiz, gereksiz. Gereksizleri ayırmıyorum. Icardi işte bu be. İşte bu Drogba be. İşte bu be. Mertens lan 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 lan. Lan burada varmış lan. Bu Galatasaraylılar. Oy Galatasaraylılar. Lan. Galatasaray takım tamam beyler. Farklı kart olsalar da. Torreira var. Kerem var. Ross var. Yusuf Demir. Muslera. Nelson. Kerem. Torreira. Zaniolo. Mertens. Drogba. Icardi. Üf. Galatasaray tamam. Hemen hazırladım. Bak yapıyorum. Lastiklerim. GS tamam. Kerem burada kalmış Kerem. <laughs> Kerem sen niye takımdan kaçıyorsun Kerem? Kerem. Beşiktaş da tamam lan neredeyse. Bu FB çok olmuş. FB'yi de lastikliyorum. FB de tamam, Arda'yı koydum. Ama Real Madrid de Arda ya. Neyse eski oyuncu, sıkıntı yok.
Real Madrid'ler olmadı maalesef. Siz çıkmadı. Adana Demirspor çıkmadı. Ankara Gücü. Siz ikiniz çıktınız sadece. Chelsea siz ikiniz vardınız. Sen vardın sadece PSG'den. Barcelona yoktu. Chelsea'de yoktu. Liverpool'da yoktu. Manchester City'de yoktu. Siz de yoktunuz maalesef. Maalesef. TRBZ Spor. Trabzonspor. Bu da okey. Şimdi neler oldu? Trabzonspor oldu. Beşiktaş oldu. FB oldu. Galatasaray oldu. Şuradan lastik alacağım daha çok. Anne. Lastik yok. Bir dakika. Arkadaşlar bunu aha ya tasılı versiyonunu da yaparız. Ayağıma ne oldu? Çok kötü olmuş lan. Bakın arkadaşlar. Yaparken yaralanan benim. Buram acıyor lan. Ya o kadar şey görünmüyor. Bak şurası. Şimdi oldu. Aa çok acıyor. Şimdi lastiklerimi aldım. Bir tane çıkardım. Bu düğümlü lan. Bunu çıkaracağım. Beşiktaş'ı yaptım. Rastgeleleri de yapacağım. Rastgeleli. Rastgeleli. Şunları aldım. Bak bak bak. Ama şöyle hemen elime geçireceğim.
Toplamadın mı daha?
Evet şimdi bunlar da rastgele ya. Rastgele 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 rastgele. Bu düğümlenmiş. Bunu çöpe atarım. Bu da rastgele. İşte rastgele gelsin. Rastgele rastgele gelsin. Rastgele gelsin. Bunları bunu da koyalım. Ah be Pele be. Ah. Ne günlerdi. Oğlum lan. Zaten kalp kriziydi galiba ben doğduğumda. Yok ben doğduğumda oynuyordu. Ben büyüdüm kalp krizi. Sonra GGS. Beşiktaş'tan Dele Alli kaldı. Dele Alli var lan.
Dellali o kadar çıkmış ki. Nerede oynuyordu acaba? İlhan Mansız'ı hatırlıyorum. O kadar ya. Tamam, Beşiktaş çok iyiyiz. Sonra buraya geçeceğiz. Maalesef is. Maalesef is. Maalesef is. Maalesef is. Sen de rastgele geç. Vinicius Junior. Aa, 94 olmuş. Bellingham 88 abisi. Vinicius Junior daha iyi oynuyor yani. Öbür videodan da. Ha, bu videoyu yayınlayacağım, edeceğim. Da diğer videolar yayınlanmadı, ben video çekiyorum. O yayınlanır. Yayınlanacak. Yayınlanacak. Şunlar da yedeklerimiz de, bunları da alalım. Bunu da alalım. Böyle. Sonra da goodbye. Çok seri yapıyorum ya. Seri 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 seri. 20 dakika oldu oğlum ya. Çok uzun oldu video. O zaman ben kapatıyorum. Bana daha çok iş var. Bunları buraya koyamıyorum. Bunları şey yapayım bari. Bunlarla video çekiyorum. Kamerayı kapatmadım değil mi? Birazdan arkadaşımla yemeğe gideceğim. Saat kaç? Yeah. Yeah. Anne baba da yok. Çok güzel olacak ya. Dünden beri bunu almıyorum. Lan! Saat 1.30 olmuş. Ben video çekmeye başladım. Saat 12 idi. Çok saat geçmiş. Neyse, 4 video ayarladık. Artık bir 20 abone gelir yani. Evet arkadaşlar, abone like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşımızı kışkırttığımız video da vardı. Ah, bitti be. Oh, Minecraft'ları da yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Bakın 1 deste, 2 deste, 3 deste, 4 deste, 5 deste, 6 deste, 7 deste, 8 deste. Lastik yemiştim. 9 deste, 10 deste. Daha orada bir sürü var. Bakın. Bunları saymıyorum. Daha bunların içi dolu. Neyse, ben hemen şunları ayarlayayım. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Video çok uzun, çok uzun oldu. Özür dilerim. Like atıp abone olun. Lütfen. Hadi. Nereden sonra çıkan kazanır geliyor. 200 abone. Hadi bay bay.